Hocam iyi bir açılım yaptı. Sorduğun soruyu şöyle ele almak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, aslında kaliteli yalnızlık arayan kim? Bizim e, toplum bilimsel olarak grup dinamiğini, ösosyalite dediğimiz e, değerler birliği olan bir topluluk içerisinde kendisini ifade edemeyen insanın aradığı bir arayış.
Evet.
Ben diyor bu toplum içerisinde diyor, kalabalıklar içerisinde kendimi ifade edemiyorum diyor.
Bazen toplumu yetersiz buluyor onu anlamak için.
Bir büyük ihtimalle bir, bir sürü argüman geliştiriyordur doğal olarak.
Bir şey, birtakım şeyler.
Ama zaten eğer biz bir ösosyal topluluk, yani ösosyalite kur, kurabilecek olsak, kurabilmiş olsak zaten kaliteli yalnızlık falan aramayacağız. Ne olacak bu ösosyal topluluklar içerisinde? Bireyin farklılıkları söz konusu olacak ve hepimiz buna saygı duyacağız. Bak, kaliteli yalnızlığa ihtiyacın kalmadı. Özgün olacak topluluk. Her bireyin özgünlüğüne de aynı zamanda diğerleri saygı gösterecek.
Saygı
Grubun kendisi de dolayısıyla özgün olacak. Bak yine kaliteli yalnızlığa ihtiyacımız kalmadı.
Hı hı.
Ee, paydaşlık olacak. Çünkü bir grup dinamiğinin oluşabilmesi için e, bir paydaşlık ilişkisi olmak zorunda ki yani istikametimiz belli olsun.
Kohezyon.
Değerler birliği olacak. Çok asimetrik değerlerde bir arada olmamız çok mümkün. Anomal bir şey ortaya çıkar. Grup dinamiği devam edemez. Yine kaliteli yalnızlığa ihtiyacımız kalmadı. Ortak beklentilerimiz olacak. Grubun iyileşmesi, manevi zenginleşme, maddi zenginleşme, sürdürülebilirlik her neyse. Bak yine eğer ortak beklentileri oluşturabildiysek kaliteli yalnızlığa yine ihtiyaç kalmadı. Hatta bu belki kader birliği olacak. Daha yüksek bir aidiyet topluluğunda. Futbol kulüpleri falan mesela taraftarlık ilişkisinde olduğu gibi.
Hı hı. Camia kültürü.
Aynen. Dolayısıyla kader birliği de işinde olacak. Yine zaten yalnızlık değil, tam aksine birlikteliği arayacağız. Bir de akıcılıklar olacak. Yani akıcılıklar tesisi dediğimiz şey. Medya akıcılığı olacak. Eleştirel akılcılık olacak. Yani ben hocamın söylediği bir şey analitik bir e, düşünceye tabi tutacağım. Hocam böyle olmayabilir mi acaba diyeceğim.
Hı hı.
Hocam da o düşünceye saygı gösterecek. Dolayısıyla eleştirel akıcılığımız devam edecek mesela. Ya da e,
Hı hı.
medya akıcılığı dediğimiz, yani bütün bu dijital ortamlar, iletişim teknolojileri vesaire, oradaki akıcılığı tesis edeceğiz. Rasyonel bir akıcılık tesis edeceğiz. Bu akıcılıkların sayısı artabilir.